Bas, yarı kapat, yarı aç. Aç şimdi. Hı, yürü. Allah'ın seversen Allah. gülme ya, komik bir şey yok ki bunda yani. Gaz versene, kızım şuna gaz versene ya. Kalkarken gaz vereceksin ya. Gaz veriyorum lan. Allah'a veriyorum. Bırak veriyorum. şunu bir çalıştır, beni sinir etme şimdi ya. Tamam, Allah Allah. Allah, Allah. Üç seferdir aynı bokuyorsun ya. Böyle olmaz maske ama böyle. Debrezden kalırken yavaş yavaş işte da gaza basacaksın. Ay, Yap ay, şunu. Ay, <laughs> Allah Allah. Tamam mı dur ya? ya, ya. Kızdırma beni. Allah, Allah Allah. Kazdır biraz. Allah'ı veriyorum. Kuran çarpsın veriyorum ya. Yapma şunu ya. Önce bir boşal arabayı. Bir ölüm fitesine çalışır mı? Tamam. <laughs> tamam. <laughs> Maskara Ya, ya Kızıyorum sana ya. Allah belanı <laughs> vermesin ya. Yani bunu bu kadar yapmanın bir mantığı yok ya. Hayret bir şeysin ya. Abla <laughs> <ya>. ki. <Çocuklar gülüyor> ya bana yavaş çocuklar sarm. dolu ya. Hı. Yavaş çek ayarı kazlar Azdan çek ayağını. Tamam çektim sakin ol. Bas şu kornaya. Bizim taşlar, taşlar üstünden mi? gidiyorsun. <laughs> taşlar üstünden gideceğim. Lanet ya. olsun niye taşların üzerine gidiyorsun ya? Taşlarımız oradan geçiyor. Sebebi geçiyorum. neydi ki? <laughs> Sola dön şuradan. <gülüyor> ya kornaya <laughs> bas. amına kodumun adamı. Git de git. Amca dur. Amca bir çekil. Ben onun için diyorum sana. Sen ev yerine uzak dur. Durmaya kalkmayabilir. Adam önüne atlasa panik yapsa vurup tezip gideceksin. Gaza bakmayacaksın. Sana <laughs> dön şuradan. Yok. Yavaşça. Sağına sona bak. Uçtun adamın anasını siktir adamını siktir da. Abla dur dur bak. Korkuyor. Böyle mi dönülür ya? Direksiyonda ne korkuyor? Çevirsene şu zıkkımı ya. Allah Allah. Ya anne ben korkuyorum. Ama kızım biraz sanırım. pratik yap ya. Direkt git direkt direkt. Abla korun çaldı şimdiden gitsene. <laughs> ya yerleşim yerlerinde senin araba sürmen doğru değil. Sana ehliyet verenin Allah belasını versin ya. Allah Allah. Mi? Beni dinlemiyorsun ki. Sağa dön. Nerede kızım sen ineceğin Baba sağa dönsün az ileride ineceğim ben. Canım mı kurtar yavrum? <laughs> Dönerken bak içten dönüyorsun kızım tamam mı? Gazdan ayağını çek. Şey. Panik git de gaza basma ben frene bas Korkuyorum yavrum ya. Bir şey açar başımıza diye. Tamam çok güzel devam et. Oraya <laughs> bas. Millet uyar. <laughs> Bas bir daha, bas bir daha, hı, bas. Hı, tamam, hı, bana, hı, koy, anda, Susan, ben şuruyorum ya He, Ayşe diye? şu mavi arabanın orada Bilmiyorum, ben ineyim. Bas sola git kızım. Arabaya sürtecen neredeyse. Dur şöyle kızım. Dur. Dur. Aferin dur. Tamam. tamam. Hadi, tamam. Görüşürüz. Hadi görüşürüz.